Gündüz geceye dönerken teröristler kanlı eylemleri için fırsat kolluyordu. Gecenin sessizliğini bozan önce masum kadın ve çocukların çığlığıydı. Tarih 1 Ocak 1995. Yer Diyarbakır'ın Kulp ilçesi Hamzalı Mahallesi. İnsanlıktan nasibini almamış PKK'lı teröristler dünyada eşi benzeri görülmemiş kanlı bir eylemi gerçekleştiriyordu. Köy korucusunu şehit edip köye roket atarlarla saldıran teröristler evleri ateşe verdiler. Annesinin kucağındaki 6 aylık bebeği, doğuma sayılı günleri kalan iki hamile anneyi karnındaki bebekleriyle katlettiler. Merhametten nasibini almamış teröristler, çoluk çocuk, kadın demeden 19 masumu katlederken evleri ve köydeki ahırları içerisindeki hayvanlarla birlikte yakıp kaçtılar. Bu bir vahşet, bir kıyım, bir insanlık suçuydu. PKK'lı teröristler kundaktaki bebekleri, çocukları, anneleri, masum insanları katletti. Ben unutmadım.